Rüyada sakız çiğnemek ne anlama gelir? Rüyada sakız çiğnemek zor kazanılacak bir paraya işaret eder. Sakız çiğnemek zaman zaman dedikodu yapmaya, gıybet etmeye, olumsuz haberler almaya da işaret eder. Rüyada sakız görmek çok zahmetli kazanılacak paraya işaret eder. Rüyada sakız insanın üstüne yapışmışsa olumsuz olarak yorumlanır. Bir insanın huzurunuzu kaçırmaya işaret eder. Sakızı ateşe atmak bir mal yüzünden olumsuzluk yaşamaya delalet eder. Sakız görmek, gereksiz laflar etmek, dedikodu yapmak manasına gelir. Rüyada sakız bulmak veya almak, olumsuz bir haber almaya işaret eder. Rüyada sakız çiğnemek kişinin gereksiz laf ve dedikodu yapmasına delalet eder. Rüyada sakız çiğnediğini görmek, bir konu etrafında çok konuştuğunuza ve bundan dolayı herkesi bıktırdığınıza delalet eder. Bir kimse rüyada sakız çiğnediğini görse, istenilmeyen bir işi yapmasına, münakaşaya, olumsuz konuşmaya, moral bozuntusuna delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.